Merhaba, Uğurlu Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Şu aloe veramı göstermek istiyorum. Bu bayağı bir kötü oldu, çürüdü. Hatta birçok dalını kopardım, kestim filan. Atayım mı atmayayım mı derken böyle kenarda bekliyordu. Şu çıkan yavruları bugün gördüm, o kadar mutlu oldum ki. Şöyle, sen bana bir şans verdin, ben de sana yavru verdim diyor. Bakar mısınız? İki tane oradan. Sonra şunu göstermiş. Şuradan çıkan o kuru çürümüş yerlerden çıkan yavruları görüyorsunuz değil mi? Bakın şunları, şunları, şunu. Bu yeni yavru veren yerlerin alt kısımlarına bakın. Yine hep çürük, çürümüş bir vaziyette. Yani bu, bu şekilde çürüyenleri sürekli kopardım, kestim. Böyle çok berbat bir durumda zaten ama yani o yavrular beni sabah çok mutlu etti. Bakın etrafını şöyle temizlemeye başladım. O çürümüş, kurumuş yerden o üç yavrunun güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Rabbim nelere kadir. Siz yeter ki inanın. Vallahi ben de iyi ki inanmışım bu aloe vera'ya. Bakın birçoğunun yaprağını budamaya başladım. Bunu tamamen budadım. İçindekiler çok sağlıklı çünkü onlar gelsin. Onu budarken de bakın şurada bir yeni yavru daha çıkıyormuş. İkili üçlü hatta o. Çok minnaklar, onu da görmüş oldum. Bunu sağlamlaştırdım. Bunu da sağını solunu işte jeli çekilmiş yerlerden kestim. Hafif jelli görünen yerlere yine şans vermek için bıraktım. Şu yavruları göstereceğim. Şunu, şunları buradan kestim, soydum. Soyarken çıkan yavruya bakar mısınız? Böyle saksının son haline bakacak olursak bakın bu uzundan da kestim hep yaprakları burada. Şu daha e, sağlıklı ve jelliydi, onu bıraktım. Onun haricinde kalanların hepsini bakın jelleri de parlıyor. Kestim. Şu yönden de göstereyim size. Bakın bunu hep kestim. Sadece bir tane bıraktım. Çünkü bunun içinden de inşallah gelecek. Sağlıklı yavrular gelecek. Bunu tamamen budamıştım zaten. Şöyle bu içerilerde umut var. Jel var. Yavru var. Böyle azıcık daha belki toprak ekleyebilirim. Bu arada toprağı çok nemli kalmış. Yaklaşık bir hafta falan su vermeyi düşünüyorum kesinlikle. Siz de öyle yapın.
Baktınız aloe vera'nın toprağı bayağı nemli. Hatta bir haftadan daha uzun süreye de vermeyebilirsiniz. Zaten e, aloe veralarınıza bol bol su verin su verdiğiniz zaman. Ama onun sonrasında ya giderleri iyi açık olsun, akıtsın ya da tabağında su bekletmesin. Onun sonrasında toprağı iyice kuruyana kadar yeniden sulama işlemi yapmıyoruz. Çünkü aloe verayı fazla su öldürüyor. Kökleri çürütüyor, sarartıyor. Ama susuzluk aloe verayı böyle çürütmez, çabuk ölümüne sebep olmaz.
Onun haricinde benim de yaptığım gibi o çürümüş yerleri muhakkak diğer yaprakları da hasta etmemesi için çürümüş yaprakları koparın sık sık. Kurumuş yaprakları koparın. Kesilmesi gereken yerleri temiz ve keskin bir bıçak ya da makas yardımıyla kesin. Baktığınız toprağı aşırı nemli ya da sulu, toprak değişimi dahi yapabilirsiniz. Saksı değişimi dahi yapabilirsiniz. Ee, çok daha kuru, e, çok daha taze toprak ekleyebilirsiniz. Ben size yukarıya video linkleri bırakacağım. E, aloe vera'ların saksıları, toprakları nasıl hazırlanması gerekiyor. İnanın çok detaylı anlattığım videolar var. Oradan da muhakkak saksılamayı izlemenizi isterim ve o şekilde aloe vera'nın saksılamasını yapmanızı tavsiye ederim. Direkt güneş ışığından koruyalım aloe vera'larımızı. Her daim aydınlık bir ortamda bulunsunlar. Karanlık ortamı sevmiyorlar. Direkt güneş ışığını sevmiyorlar. Tabaklarında su beklesin istemiyorlar. Çok rüzgarlı ve çok aşırı soğuk ortamı sevmiyorlar. Bilginiz olsun. Sonbahar ve kış dönemlerinde rahatsız edilmekten hiç hoşlanmıyorlar. Bahar döneminde güzelce bakımlarını, saksı değişimlerini, yavrulamayı vesaire ne yapacaksanız gübreleme her işlemlerini bahar döneminde yapın. Nisan ortası çok güzel bunlar için. Nisan ve Mayıs dönemini kullanabilirsiniz. Ve aloe veralarınıza hastalandıkları zaman bir şans verin ve onlarla ilgilenin. Diğer aloe vera videolarımı muhakkak izlemeye çalışın. Video sonuna ve link olarak yukarıya bırakacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.